Arkadaşlar merhaba. Ee, ilk videomuzda istorage iki buçuk programın Game Server'daki ayarlarından bahsettik. Ee, şimdi Client P C'nin Game Server'a bağlanışı konusunda konuşacağız. Esasen bu bilgisayar I S C S i'den şu gördüğünüz kısımdaki simgeler yok. Game Server'a bağlı vaziyette. Bu masa üstünde gördüğünüz ikonlar da esasen oradan çalışıyor. Aksiyon oyunları dediğimiz klasör. Bu P C'de ne var? Bu P C'de, e, client P C'de iki yüz elli gigabayt bir hard disk var. iki yüz elli gigabayt hard diskin ikiye bölünmüş vaziyette. E, sistemi kurduğum C ve multi oyunlar dediğim farklı keygen isteyen, e, oyunları da F sürücüsüne kurdum. Bu şekilde. Şimdi denetim masasına giriyoruz. Denetim masasından yönetimsel araçlardan I S C S'yi başlatacağız. İlk videoda, e, Game Server'ın I P'sini yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta on dört şeklinde vermiştik. Onu buraya yazıyoruz. Hedef I P bu çünkü. Hızlı bağlan diyoruz. Şu anda bağlandı. Bulma kısmında bağlantı noktası üç bin iki yüz altmış portu. Sık kullanılı birimlerde otomatik yapılandır diyorsunuz. Otomatik yapılandır dediğiniz anda disklerin içeriğini arıyor. Bu şekilde, e, client'i Game Server'a bağlıyoruz. Bilgisayarımıza bakıyoruz. Bilgisayarımızda client'teki isimleri verdiğimiz bir terabayt normal hard disk, iki yüz kırk gigabayt S S D, e, online disk şeklinde disklerimiz gözüküyor. Şimdi masa üstündeki klasörlere baktığımız anda Game Server'daki oyunlarımız burada gözüküyor. Online oyunumuz. Bağlantı bu şekilde. Online oyunların kısa yollarını şu şekilde, e, disklerin içine atarsanız sizin için bir avantaj. Çünkü Game Server'a yükleyeceğiniz her oyunun, e, kısa yolunu buraya atarsınız. Buradan da masa üstüne bir kısa yol verirseniz tek tek clientlerden kısa yol düzenleme gibi bir derdiniz kalmaz. Burada spor oyunlarımız, araba yarışı oyunlarımız var. Bağlantı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar.